Merhaba değerli izleyenler. Bugün yanımızda Kadri var. Merhaba Kadri, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Ee, kısaca bir konseptten bahsetmek istiyorum. Bugün yeni bir konseptle beraberiz aslında. Ee, bir konu hakkında beş soru soruyorum ve o konuyu beş soru çerçevesinde anlatmaya çalışıyorsun.
Tamamdır, süper.
Ee, bugün bize ne anlatacaksın?
Bugün dünyada ve Türkiye'de dinler yok mu olacak? Kısaca bunu konuşacağız.
O zaman ilk sorumla başlıyorum. Son zamanlarda deizm, ateizm ve agnostizmin böyle giderek yükseldiği söyleniyor. Bununla alakalı bize neler söyleyebilirsin?
Şimdi e, bu önemli bir soru. Türkiye'de ve Avrupa'da hakikaten baktığımız zaman bu soru gerçekten kendini gerçekleştiriyor. Yani ateizm, deizm ve agnostisizm kendisini güçlendiriyor ve bu şekilde de devam ediyor. E, ama dünya çapında baktığımızda işin içerisine farklı şeyler girmeye başlıyor ve işin rengi değişiyor.
Mesela?
Mesela şöyle, özellikle Afrika'ya baktığımız zaman orada hiç ateizm, deizm falan yükselmiyor. Orada hızlı bir biçimde nüfus artışı var ve bu nüfus artışıyla beraber Müslüman nüfus sürekli yükseliyor. Hristiyan nüfus da belli oranlarda yükselme gerçekleştiriyor. Mesela Çin'e baktığımız zaman Çin biliyorsunuz devlet ateizminin uygulandığı bir ülke. Orada da tam tersi, Çin'in nüfusu azalmaya başladıkça gelecekte biz şunu göreceğiz. Ateizm oranlarının da düştüğünü göreceğiz. Veyahut Sovyetler Birliği'nin önceden etkili olduğu ülkelerde artık tam tersine dindarlaşma eğilimi daha yüksek. Yani bunun gibi dünya çapında incelediğimizde durumu işler değişiyor kısaca.
Peki dinlerin dünya genelindeki durumu ne? Sence dinler arasında bir savaş var mı ya da bir çatışma halindeler mi?
Şöyle bir açıklama yapalım. Önce ilk soruyu cevaplayalım. Dinler dünya genelinde nasıl bir durumdalar? Dünya üzerinde şöyle bir harita gibi düşünelim. Dünyaya baktığımız zaman özellikle Batı Avrupa ülkelerinde, Çin'de, ondan sonra Amerika ve Kanada'da ve aşağıda Avustralya ve Yeni Zelanda'da biz dinin çok daha hayatın içinde olmadığını, önemsenmediğini görüyoruz. Mesela Çin'de din benim için önemlidir diyen insan sayısının oranı yüzde üç. Avrupa'nın çoğu ülkesinde bu oran yüzde on beşi bulmuyor, yüzde onlarda geziyor falan. Amerika'da biraz daha önemli. Amerika yüzde ellileri buluyor ama Kanada o kadar değil. Ama biraz daha aşağılara, güneye ve efendim doğu bölgelerine inmeye başladıkça mesela Türkiye'de bu oran yüzde altmış sekizleri buluyor. İran'da yüzde yetmiş sekize çıkıyor.
Dindar olma oranı.
Tabii din benim hayatımda çok önemli bir yere sahiptir diyen insanların oranıdır bu. Yani bu dediğim gibi dünya üzerinde farklı bölgelerde, farklı coğrafyalarda kendisini farklı bir biçimde gerçekleştiriyor. Ama işin içerisine nüfus artışlarını kattığımızda dünya çapında işler değişmeye başlıyor. Özellikle bahsettiğim gibi Afrika'da çok ciddi bir nüfus artışı var. Aynı şekilde Güney Amerika'da da ciddi bir nüfus artışı var. Bu bölgelerdeki nüfus artışları Hindistan'daki de belli bir seviyede gidiyor. Müslüman nüfusunun ciddi derecede artmasına sebep oluyor. Hristiyanlığın da belli bir oranda tutunmasına sebep oluyor.
Şu anda mesela dünyada insan sayısı biliyorsunuz sekiz milyar civarında insan var şu anda dünyada. Ve bu sekiz milyar insanın yüzde otuz bir civarındaki kısmı Hristiyan. yüzde yirmi üçlük bir kesimi Müslüman. Aşağı yukarı yüzde on altı buçukluk bir kesimi ateist ya da dinsiz diyelim. Yani ateist demek tam doğru olmaz. Kendini herhangi bir dine ait hissetmeyen insanlar diyelim. Bu insanların oranı dünya çapında on altı buçuk şu an için söylüyorum. Fakat iki bin elliye geldiğimizde bu sekiz milyarlık nüfus dokuz buçuk milyara çıkacak. dokuz buçuk milyarlık nüfusun içerisinde bir anda yine yüzde otuzun Hristiyan olduğunu göreceğiz. Ama bununla beraber Müslümanlığın da onu yakaladığını, yüzde otuzun Müslüman olduğunu göreceğiz. Ama mesela nüfustan bağımsız bir şekilde kendisine insanları çeken dinsizliğin toplam oran içerisinde azaldığını göreceğiz. Onların yüzde on üçlere düştüğünü göreceğiz mesela iki bin ellilere geldiğimizde. Ama bu bütün dünya çapındaki veriler. Şimdi burada zoom'u nereye doğru yapalım? Mesela Amerika'ya yapalım. Mesela Avrupa'ya doğru yapalım. Orada dinsizliğin çok ciddi oranlarda arttığını göreceğiz mesela. Veyahut Türkiye'de bu işten nasibini alacak. Dünyada önümüzde bizi böyle bir dönem bekliyor. Öyle söyleyeyim size.
Peki diğer soru, sence dinler arasında bir savaş var mı?
Dinler arasında bir savaş yok. İnsanların eğilimleri de bu savaşı çıkarmaya yönelik değil. Tam tersine önceden devlet ateizminin uygulandığı yerler var mesela Sovyetler Birliği'nde. Bakıyorsunuz insanlar daha itidalleşmeye meyletmiş durumdalar. Türkiye'de yine genç nesile bakıyorum ben. Farklı görüşlere, özellikle gençler arasında çok daha toleranslı bir yaklaşım görüyoruz. Yani bırakalım o da istediği gibi yaşasın. Aynı şekilde Amerika'da da durumlar böyle. Buna ne sebep oldu diye soracak olursanız yine aynı araştırma kuruluşunun şöyle bir araştırması var. Bir kişi eğer dinlerle alakalı bir araştırma yaparsa ya da bulunduğu bölgede farklı dinden insanlarla iletişimde bulunursa o dine karşı daha olumlu bakmaya başladığı gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Yani e, eskisi gibi siz direkt medya propaganda araçlarının etkisinde kalmamış oluyorsunuz. Şimdi bu etkileşim hem yüz yüze daha da arttı günümüzde. Çünkü insanlar daha rahat seyahat ediyorlar, farklı bölgeleri geziyorlar falan. Hem de sosyal medya, yani e, ana akım medyanın etkisinde kalmayan bir medya ile beraber etkileşimde bulunuyorlar sürekli. İçeriklerini paylaşıyorlar, gündelik kültürlerini paylaşıyorlar ve insanlar birbirlerinin kültür, kültürlerini görüp onlara da e, aşina olmaya başladıkça ya aslında bu insanlar da aynı bizim gibi birer insanmış demeye başlıyorlar. Onların görüşlerine daha sıcak yaklaşmaya başlıyorlar. Ama burada esas tepki çeken unsur şu: bazı devletler ve örgütler olayı kendi aşırı dini görüşleriyle yorumlayıp daha sonra bunun için savaşlar çıkartıyorlar atıyorum. Terörize eylemler gerçekleştiriyorlar, provokasyonlar gerçekleştiriyorlar ve bu da de, hızlı bir şekilde sosyal medyada yayılıyor. Ama ben uzun vadede bunun şu sonucu doğuracağını görüyorum. Marjinal eğilimleri bir kenara atıyorlar insanlar ve insanların kendi düşüncelerini ve kendi yaşam tarzlarına odaklanıyorlar daha çok.
Peki Avrupa'da ve dünyanın geri kalanında artan İslamofobi, anti-Hristiyanizm gibi din karşıtı yapılanmalar hakkında ne düşünüyorsun?
Ona şöyle bir cevap verebiliriz.
Şimdi biliyorsunuz son dönemde Orta Doğu'da bir savaş yaşandı. Arap Baharı oldu ve bunun sonucunda göçler yaşanıyor. Aynısı Pakistan'dan da göçler son dönemde ön planda. Şimdi bakın mesela farklı demografilerdeki insanlar, farklı kültürel yapılardaki insanlar bir bölgeye hızlı bir biçimde göç ettikleri zaman, bu tarihin her döneminde böyle olmuş. Orada bir şok yaşatıyorlar ve oradaki halklar buna negatif tepki veriyorlar. Doğal olarak şimdi baktığımızda Avrupa'ya olan göçlerin hepsi İslam dünyasından oldu. İslam dünyasından insanlar oraya göç etmeye başlayınca e, pandemi dönemi yaşandı. Bir yandan da ekonomik kriz gerçekleşti. İnsanlar e, zaten cebimiz problemli, bu insanlar nereden geldiler demeye başladılar ve onları reddederken aynı zamanda onların inançlarına karşı da bir antipati geliştirmeye başladılar. Yani İslamofobiyi arttıran temel neden İslam'ın dünya görüşü değil, göçler ve e, Avrupa'daki ekonomik durum, artan aşırı sağ eğilimlerdir.
Peki bunun kültürle bir alakası var mı?
Bunun kültürle bir alakası var ama çok dolaylı bir alakası var. Bunun daha çok siyasetle alakasını görüyorum ben. Şöyle, oradaki atıyorum sağ partiler veya sol partiler bu işin altını biraz kaşıyarak kendilerine oy devşiriyorlar. Yani bakıyorlar orada bir yara var. Ben bunu kullanmalıyım, bunu söylemlerime yansıtayım, aşırı konuşmalar yapayım ve bu sayede halk tabanındaki hem ırkçılığı da körüklemiş oluyorlar hem de aynı zamanda İslamofobiyi körüklemiş oluyorlar. Bu sayede de kendi siyasi menfaatlerini sağlamış oluyorlar.
Anladım. Peki bonus bir soru daha soracağım. Hatta soru sayısını aştım yine ama bonus bir soru sormak istiyorum. Türkiye genelinde düşünelim biraz daha. Türkiye'de din konusunda neler oluyor ve e, din konusunda nasıl bir gelecek öngörüyorsun?
Türkiye'de din konusunda olanlar aslında bütün dünyadan biraz daha farklı bir projeksiyon izliyor. Dünyada özellikle Avrupa ülkelerinde ve Amerika gibi ülkelerde dinsizlik yükselerek devam ediyor. Yani biz nüfustan veyahut başka nedenlerden, savaş gibi işte falan nedenlerden hariç düşündüğümüzde direkt araştırmayla din değiştirme oranlarının en çok dinsizlik lehine olduğunu görüyoruz. Yani bir insan dinini değiştirecekse araştırma yapıyor ve burada mesela Müslümanlıkta birazcık artışlar var ama büyük oranda dinsizlikte artış görüyoruz. Türkiye'de ise işler biraz daha değişik. Türkiye'de maalesef bir cemaat iki bin on altı yılında bir darbe teşebbüsünde bulundu. Daha sonra bizim ard arda geçirdiğimiz süreçler oldu ve kimi medya kanallarının eliyle, kimi zaman yaşadığımız tecrübelerle biz sürekli aslında din, din adamı ve tarikat, cemaat gibi yapıların suçlanmalarına, Türkiye'de dinin, din adamının, tarikat ve cemaatlerin sistemli bir şekilde itibarsızlaştırıldıklarını gördük aslında bir anlamda. Bu da kendi yaptıklarıyla da alakalıdır veyahut işte bunu destekleyen unsurlar da vardır. Bazı taraftarlar da vardır bu konuda. Ama bunların sonucu İslam'ın kendisini ve inananları da etkiledi ve ona karşı da bir antipati gelişmeye başladı. Ben bunu nereden anlıyorum? Şimdi tabloları incelediğimiz zaman diğer bütün ülkelerde sabit bir grafik izliyoruz.
Ama Türkiye'de özellikle genç nesile yaklaştığımız zaman, onlara zoom yaptığımız zaman işlerin bir anda değişmeye başladığını fark ediyorsunuz. Yani onlarda biraz daha tepkisel bir şeyler var gibi sanki son dönemlerde. Ani değişimler gözlemlenmiş. Bununla alakalı sayısal verilerle Türkiye'de inanç raporu diye çok güzel bir rapor. Bu raporda özellikle son dönemde Türkiye'de ateizmin, yine Konda'nın araştırması da böyledir, üç kat arttığını görüyoruz. Deizmin belli bir oranda arttığını, agnostiklerin de ciddi oranda arttığını. Mesela kendisini şu şekilde ifade edenler var. İnanıyor muyum emin değilim. İnanıyorum ama Müslüman, inanmıyor muyum bilmiyorum ama Müslümanlığa daha yakın hissediyorum kendimi falan. Hani böyle ifade edenler de var. Siz burada bir de çekincemeleri işin içerisine katın. İşler değişiyor. İnancı bir kenara koyup da gündelik uygulamalara baktığımızda ise mesela son dönemde özellikle yakın zamanda laiklik gibi, demokrasi gibi unsurları daha fazla ön plana çıkardıklarını görüyoruz. Bu şekilde veriler var. Yani Türkiye'de siyasi iklim bizi biraz etkilemiş diyebilirim. Siyasi ve bu yaşanan iklim.
Evet, çok teşekkür ederim katkıların için. Çok değerli bilgiler verdin, çok güzel özetledin. Aslında çok uzun bir konu ya da çok derinlemesine işlenebilecek bir konu.
Evet.
Ama birazcık soru sınırını aşmamla birlikte yine de güzel özetledin. Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
En son şunu söylemek istiyorum. Benim yaptığım incelemeler sonucunda insanların bütün dünya çapında özellikle eğitim seviyelerinin artması ve birbirlerine aşina olmaları sonucunda ortak değerlerde buluşacağı bir gelecek öngörüyorum. Yani nelerdir bu değerler mesela? Bakın, Türkiye'yi hariç tutarak söylüyorum, Türk devletlerinde ciddi bir ateizm propagandası yapıldı zamanında. Ama daha sonradan bu insanlar tekrardan dinin özüne doğru döndüler ve onların bu TESAM Strateji dergisinin sekülerleşme sayısında Veysel Bozkurt hocamın yazısından aktarıyorum size. Onların dünyaya bakışı dini açıdan şöyle: daha ahlaki değerleri ön plana çıkaran, dinde samimiyeti önceleyen, şekilciliği biraz daha ikinci plana atmış bir dünya görüşü var onlarda. Ve daha çok fıtrata dönme var. Ben inanıyorum, bu inancım beni bağlar. Akıl dışı uygulamaların terk edilmeye başlandığını, marjinal eğilimlerin bir kenara atılmaya başlandığını gözlemliyoruz. Ve tahminimiz şöyle, bir hocamdan da bunu çok duymuştum, çok değer verdiğim bir hocamdan. iki bin ellilere, iki bin yetmişlere doğru geldiğimizde dünyada büyük bir ihtimalle dinlerin, özellikle marjinal dinlerin büyük bir kısmı azalma eğilimine gidecek trendine, kalan dinlerse daha mutedil bir çizgiye çekilebildikleri ölçüde kendilerini devam ettirebilecekler. Ki mesela Papa Francis bence bunun farkında, o yüzden şu anda eşcinsellere bir göz kırpıyor falan. Tabii o da ne kadar mutedil bir çizgidir tartışılır da Avrupa'daki durum bu mesela yani.
Evet, teşekkürler Kadri, verdiğin değerli bilgilerden ötürü. Seni burada tekrar görmek isteriz. Çok değerli bilgiler verdin. Bunu detaylı konuşmak daha güzel olacaktır tabii ki. E, videoyu burada kapatırken değerli izleyicilerimiz, bunun gibi içeriklerin artması için kanalımıza abone olmayı, e, bildirim çanını açmayı ve görüş ve önerileriniz varsa bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. İyi günler dileriz.
Ben de iyi günler.
Siz de Zülfikar çekin bu sefer.
<laughs>
<laughs> Evet, gidelim.